Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde güzel bir yazma var, Reyyan marka. Bu yazmamın kenarında sizler için yine güzel bir örnek hazırladım, onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını örneğimi hazırlamak için daha önce ikişer zincir çekerek tığladım. Tığladıktan sonra yazmamın kenarlarını ütüyle düzelttim. Böylece örneğim daha güzel yerleşecek oyamı yapma, yapmaya başladığımda. Her zaman yazmalarımı iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izleyebilirsiniz. bin doksan sekiz numaralı video. Ee, yazmamın kenarını tığlarken altın başak iki numara yeşil ip kullandım. Üzerinde de çiçekler için içindeki renklerden iplerimi hazırladım. Altın başak altmış üç numara mor, altın başak kırk beş numara e, turuncu, altın başak doksan bir numara pembe ve altın başak dört yüz on üç numara hardal sarısı iplerim var. Şöyle göstereyim. Ee, ben bugün yirmi iki numara tığ kullanarak oyamı yapacağım ama dileyenler yirmi veya yirmi bir numara tığ da kullanabilir. Hemen örneğimizin yapımına başlayalım. Hemen yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Anlattığım gibi yaparsanız, yazmanızı iki zincirle tığladıysanız eğer benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hemen şöyle göstereyim. Yazmamızın kenarından tığ battının altından girerek ipimi tutturup başlıyorum. Bu şekilde ipimizi tutturduk. Üstüne bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından yine ipimi tutturdum. Yine üç zincir çektim. Bir sonrakine üç tane zincirimi çekiyorum. Bir sonrakine üç zincir çektim. Yine bir sonrakine. Bu şekilde birkaç tane yapalım. Çünkü çiçek yuvası için bu yaptığımız minik üç zincirli çimenin üzerinde geri dönmemiz gerekecek. Yine üç zincirimi çektim. Sonraki tığ battıdan bu şekilde hazırladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta bir, iki tane kutucuk boş bırakıyorum. Üçüncü kutucuktan şöyle kutucuğumun içinden şöyle tutturdum. Üstüne bir tane zincir çekip örneğimin düz yönünü döndüm. Hemen netleştirelim biraz daha. Bir defa doladım. Hepsini birden çıkıyorum. Bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Bir defa doladım. Önce bir, sonra iki, sonra yine iki çıktım. İki defa doladım. İkişer ikişer çıktım. İki defa doladım.
İkişer ikişer çıktım. Şu anda iki, dört, beş tane oldu. altı tane olacak. Yine iki, iki defa doladım. Yine ikişer ikişer üç kere de çıktım. Burada üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Ters tarafta ilk yap, son yaptığımız trabzanın şurada ilk gibi görünen trabzanın üstüne ipimi bu şekilde tutturdum. Kirpik oldu. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz yüzde bu kirpikten sık iğne ile giriyoruz. beş zincirli küçük yuvamızdan. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Kirpiğimi aynı yuvadan tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvadan kirpiğimi tutturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine tutturuyorum. Şöyle dördüncü. Yine beş zincirimi çektim. Beşinci. beş defa böyle tutturduk. Çiçeğimiz oluştu. Burada hemen alttaki trabzanıma indim sık iğne ile. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. Yaprağımı şöyle düzelttim. sekizinci sık iğnem şöyle göstereyim yuvada. Buradan devamında yanına ikinci sık iğnem, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı, yedi. yedi tane yaptım. Tam doldurmadı ama dönüşte zaten tekrar bir tane daha yapacağız. Onun için de bir yer ayırmış olalım. Üstüne hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şöyle göstereyim. dokuz, on zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. on zincirimle çiçeğimiz burada. Yaprağımızın ucundaki çiçeğimiz. Hemen onun yanındaki değil, onun yanındaki. Yani birinci değil, ikinci sık iğneden tutturdum. on zincirimi böyle geldik. Bir zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Sık iğne ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane daha. Buradan da altta kalan yeşil yuvamıza bir sık iğne daha yaptık. Aşağıdaki en son kullandığımız tığ battıya bir tane daha yaptık. Şöyle oldu yuvamız. Göstereyim arkadaşlar. Çiçek yuvası bu şekilde. Hemen bir, iki, üç zincirle yandaki tığ battıya geçiyorum. on iki tane boşluk yapacağım. Tekrar aynı çiçek yuvasından devam edeceğim. Ben şöyle birkaç tane yapayım. Çünkü ben hemen çiçek e, çimeni arttırmadan üstünün çiçeğinin yapımını göstereceğim size. Şu anda üç oldu. üç zincirimi çekiyorum. Sonraki tığ battının altından tutturuyorum. üç zincirimi çekiyorum. Sonrakinden şu anda bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Çimenim böyle. Şimdi çiçeğimizi yapalım. Sarı ipimle yapabilirim çiçeğimi hemen. Hem biraz daha anlaşılır görünsün sarı ip daha açık renk olduğu için. Yine ilmeğimi oluşturuyorum. Geldik çimenimize. Örneğimizin ters yüzündeyiz. Sık iğne ile ipimi tutturdum. Üstüne bir, iki, üç zincir çektim. Geldim tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç zincir çektim. Geldim tekrar aynı yuvaya. bir, iki, üç zincir çektim. Yine aynı yuvaya. Sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Örneğimin düz tarafına geçtim. Şimdi düz tarafta çiçeğimizin asıl bölümünü yapacağız. Burada üç zincir çekerek yaptığım hemen yanımdaki sarı yuvadan girdim. Oradan şöyle tuttuğum ipin içinden geçtim. Hemen düğümlüyorum ikisini birden. Bir zincir çektim üstüne. İkisini birden düğümlerken burada bir tane boşluk oluşmuştu. O boşluktan yeni ilmeğimi çıkardım. Yine üç zincirli yuvadan yeniden ilmeğimi çıkardım. Yine iki iki çıkıyorum geriye doğru. Üstüne bir zincir çektim. Biraz netleştirelim. Sanki bulanık mı oldu burası? Tekrar anlatalım. Şöyle yapıyorum. Düz yöne döndük. Düz yüzünü döndük. Burada bir tane zincir çekerek dönmüştük. Hemen üç zincirli yuvadan girdim. İlmeğimi çıkardım. İkisini birden topluyorum. Bir tane zincir çektim. Hemen şöyle yanımızdaki toplarken oluşan yuvadan girip bir ilmek çıkardık. Bir tane de üç zincirli yuvamızdan giriyoruz. İlmeğimizi çıkardık. Yeniden iki iki geriye doğru alıyorum. Üstüne bir tane zincir çektim. Hemen yanımızdaki yuvadan bir ilmek çıkardım. İlmeğim iki oldu. Onun yanındaki yuvadan bir ilmek daha çıkardım.
İlmeğim üç oldu. üç zincirli yuvadan bir ilmek daha çıkardım. İlmeğim dört oldu. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çektim. Hemen şöyle dipten bir ilmek çıkarıyorum. Yanındaki yuvadan bir ilmek çıkarıyorum. Diğer yuvadan çıkardım. Şu ana kadar dört. Bir tane de üç zincirli küçük yuvamızdan çıkarıyorum. beş. Yine ikişer ikişer geriye aldık. Zaten altı tane yapacağız. Üstüne bir zincir daha çektim. Hemen yanından ikinci ilmeğimi çıkardım. Yanından üç. Sonraki ilmekten dört. Sonraki ilmekten beş. Yuvadan altı. İkişer ikişer geriye doğru aldım. Burada hemen bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. İlk yuvadan beş zincirimi tutturdum. Yanındakine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yanındaki yuvaya geçtim. bir, iki, üç zincir çekiyorum yanındakine. Sadece uçtakine beş zincir çektik arkadaşlar. bir, iki, üç zincir çektim. Yine yanındakine bir, iki, üç zincir çektim. Son yuvadayız. Son yuvaya kirpiğimi tutturduktan sonra yanına bir tane daha sık iğne yaptım. En son yine üç zincirli yuvamdan çiçeğimi şöyle sabitledim. Hemen şimdi yandaki yuvaya geçelim. Sık iğne yaparak geçiyoruz. Yanındaki küçük üç zincir çekerek yuva bırakmıştık buradan. Üstüne bir zincir çektik. Bir tane şu anda tığımızda ilmeğimiz var. Tekrar aynı üç zincirli yuvaya girdim. İlmeğimi çıkardım. Şu an tığımda iki ilmek oldu. İkisini birden topluyorum. Bir zincir çekiyorum. İkisini birden toplarken oluşan yuvaya tekrar girip bir ilmek çıkarıyorum. Bir tane de üç zincirli yuvama giriyorum. İlmek çıkartıyorum. Tığımda üç ilmek oldu. iki iki geriye doğru alıyorum. Bir tane zincir çektim üstüne. Yeniden oluşan bütün yuvalardan ilmeklerimi çıkardım. dört oldu. İkişer, ikişer, ikişer çıktım. Üstüne bir zincir çekiyorum. İlmeğimi çıkardım, ikinci ilmeği. İlmeğimi çıkardım, üç. İlmeğimi çıkardım, dört.
Yine yuvamızdan da çıkartalım. beş oldu. Hepsini ikişer ikişer geriye doğru aldım. Üstüne bir zincir çektim. Tekrar burada bir zincir çektikten sonra yanımızdaki ilmeğimizden, yanımızdaki yuvamızdan ilmeklerimizi çıkartıp devam ediyoruz. beş oldu. Bir tane de yuvadan çıkaralım. altı. İkişer ikişer geriye doğru alıyorum. altı ilmeğimi de. İlk seferde beş. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Hemen yanımızdaki yuvadan beş zinciri kapattık. Şöyle yuvamızı da göstereyim size. Yaparken daha rahat görürsünüz arkadaşlar. bir, iki, üç zincirle onun yanındaki yuvaya geçtim. bir, iki, üç zincirle onun yanındaki yine üç zincir çekiyorum. Hemen son yuvaya geldiğimizde kirpiğimizi düğümleyip yanına bir zincir daha çekiyoruz. Yine kendi üç zincirli yuvamızdan da sık iğne ile tutturuyoruz. Hemen son yuvaya geldik. Hızlıca yapacağım son yuvada. Yine üç zincirli yuvamdan sık iğne ile girdim. Bir zincir çektim. Yuvadan girdim. İlmeğimi oluşturdum. İkisini birden topladım. Bir zincir çekiyorum. Topladığım ilmeklerimden ve yuvadan ilmeklerimi çıkardım. iki iki geriye doğru alıyorum. Üstüne bir zincir çektim. Hemen yine yuvalarımdan ilmeklerimi çıkartıyorum. İlmek sayısı birer birer artarak devam ediyor. Şöyle şu anda dört ilmek oldu. Yine dört ilmeğimi de ikişer ikişer çıkıyorum. altıya tamamlayacağız. Çok basit yapımı var. Çok keyifli. Ben çok severek yapıyorum bu, bu çiçek türünü. Yaprakta da çok güzel oluyor. Yuvadan da alalım. beş oldu. iki iki geriye doğru alıyorum yine. Biraz ip saralım. Bir tane üstüne zincir çekiyoruz tekrar başlamadan önce. Hemen ikinci ilmeğim, üçüncü, dördüncü, beş, altı, ikişer ikişer geriye doğru aldım. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Geri kalan kirpiklerimi üç zincirle yapıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Hemen yanındaki yuvadan tutturdum.
Yine üç zincirimi çektim. Son yuvamıza tutturduk. Son yuvamız biraz geniş olduğu için yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Bir tane de sarı yuvadan sık iğnemi yaptım. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. İpimi keseceğim burada. Çiçeğimi size hemen göstereyim arkadaşlar. Çok güzel muntazam bir çiçek oluyor. Bittiği zaman şöyle göstereyim. Yaprağım, çiçeğim şu anda tabii daha ütülenmedi, ipleri yakılmadı. Hemen diğer çiçeklerimi de yapıp sizlere son halini ütülenmiş olarak göstereceğim. Ben oyamın çiçeklerini tamamladım arkadaşlar. Bitirdiğimiz zaman böyle oluyor. Şöyle göstereyim size. E, İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Yakın plan fotoğraflarım benim Instagram'da olacak. Yakın plan fotoğraflardan yararlanmak isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Anlattığım gibi yaparsanız sizinki de zaten benimkiyle aynı olacaktır. Herkesin eline sağlık. Herkese kolaylıklar.